Abi işte görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bir yemleme saati. Şu kara kuyruk abraşımız. Görüyorsunuz. Gelin oğlum gelin. Şu kara kuyruk abraşımız. Abi yumurta tarih fark etmez. Güzel bir öncümüzdür. Lakin arkadaşlar ee, posta öncüsü değil. Cülük eğitmeni. Çok güzel de cülük patlatır. Var, Allah'ıma hamdolsun. Böyle güzel kuşlarımız da var. Değerli kuşlarımız da var. Rabbime hamdolsun. Abi bunlar neşedir neşe. Namusuma böyle geliyorum. Abi şunun güzelliğine bak hele bak. Şu Şam'ın güzelliğine bak abi. Bak abi. Abi bu nasıl sevilmez ya? Bu nasıl sevilmez abi ya? Allah'ım ya Rabbim bunlar altındır bunlar, altın altın. Aho! Ferman ediyor ferman. <laughs> Abi kuş siparişi verenler. Sonra diyorlar Azer Baba sana ulaşamıyorum. sıfır beş otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Alo Azer Baba sipariş hattı. beş yüz otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Bak yavaş söyledim, hızlı söylemedim. Sonra biz sana ulaşamadık falan demeyin baba. Tamam, kurban açacağım abim. Sakın ha, sakın. Bak abi. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel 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 gel. Kurban açacağım abim. Gel gel oğlum gel bak. Bak abi bak bak bak.